Merhaba değerli arkadaşlar. Bilim insanları ve mühendisler doğayı inceliyorlar ve doğadaki sistemlerden yararlanarak yeni teknolojiler geliştikleri de oluyor. Kameraların geliştirilmesi için de göz çok iyi bir karşılaşma fırsatı. Bu fırsat belli ki teknoloji dünyasına çok şey kazandırmış. Gözle kamera arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları basitçe anlatmaya çalışacağım. Böylece kameranın gözden esinlenme noktalarını da fark etmiş olacağız. Göz bir çeşit görüntü elde etme cihazıdır. Göz, beyinle birlikte çok farklı ortamlarda ideal görüntüler ortaya çıkarır. Göz, büyük küçük, uzun kısa, karanlık aydınlık, uzak yakın gibi ortamlara hızla uyum sağlar ve kaliteli görüntüler oluşturur. Gözün ve beynin istemsiz etkileşimiyle elde edilen görüntüler hafızaya alınır ve iç dünyaya yansıtılır. Kamerada etkileyici görüntü elde etmek içinse mercek, odak ve ışık ayarlarının doğru bir şekilde yapılması gerekir. Doğru ayarlar bir insan tarafından ya da telefonlarımızda olduğu gibi bir yazılım tarafından yapılabilir. İdeal bir görüntü oluşturulması için nesnelerden yansıyarak göze gelen ışığın bir yüzey üzerine odaklanması gerekir. Gözümüzdeki kornea ve göz merceği bu işlemi yerine getirir. Kameralarda ise göz merceği ve korneanın işlevini görmesi için özel lensler tasarlanmıştır. İsterseniz burayı biraz daha açayım. Bir nesneden gelen ışınlar gözümüze ulaştığında kornea olarak isimlendirilen kubbe biçimli kısımdan gözün içine girer. Böylece kırılmaya uğrayan ışınlar göz merceğinin de katkısıyla retinaya odaklanır. Kameraların mercekleri ise ışınların geliş açısını değiştirerek onların belli bir noktaya odaklanmasını sağlar. Işınların mercekten geçtikten sonra kesiştikleri yer odak noktası olarak isimlendirilir. Odak noktasının merceğe olan uzaklığı merceğin ve ortamın özelliklerine bağlıdır. Gözde mercek ile retina arasındaki fark sabittir. Bu nedenle bir nesnenin uzaklığı değiştiğinde net bir görüntü oluşturabilmek için göz merceği kaslar sayesinde istemsiz olarak şekil değiştirir. Kaslar gevşekken mercek daha düzdür. Kasıldığında ise küreselliği artar, böylece ışığı kırma derecesi değişir. Kamera lensleri ise kullanım amaçlarına göre yapılmış farklı odak uzaklıklarına sahip olabilir. İris, göz bebeğinin büyüklüğünü değiştirerek gözün içine giren ışık miktarını ayarlar. Kameralarda ise bu amaçla diyafram açıklığı değiştirilir. Değerli arkadaşlar, isterseniz şöyle hep beraber hatırlayalım. Güneşli bir günde dışarıdan kapalı bir ortama girdiğimizde ilk anda etrafımızı görmekte biraz zorlanabiliriz. Ancak kısa bir süre sonra gözümüz karanlık ortama uyum sağlar ve ayrıntıları görmeye başlarız. İris gözdeki renkli kısımdır. Göz bebeğinin büyüyüp küçülmesini sağlar. Böylece göze giren ışık miktarı ayarlanır. Örneğin parlak bir ortamda göz bebeği küçükken loş ışıkta göz bebeğimiz büyüktür. Kameralarda ise merceğin arkasına yerleştirilen diyaframın açıklığı değiştirilerek ışığı algılayan görüntü sensörüne ya da filme ulaşan ışık miktarı ayarlanabilir.
Diyafram açıklığı büyükken kameraya giren ışık miktarı fazla, diyafram açıklığı küçükken düşüktür. Gözde ve kamerada üzerlerine düşen ışığı algılayarak görüntüye dönüştürmek üzere elektrik sinyaline çeviren algılayıcı yüzeyler bulunur. Gözün arkasındaki retina tabakası bu işlevi yerine getirir. Retinadaki ışığa duyarlı hücreler üzerlerine düşen ışığı algılayarak elektrik sinyaline dönüştürür. Retinada ışığı algılayan iki tür hücre bulunur. Daha önce bahsettiğim renklerin algılanması koni hücreleri sayesinde gerçekleşir. Eğer bunu biraz daha fazla hatırlamak isterseniz lütfen şuradaki linke tıklayınız. Çubuk hücreleri ise aydınlık ve karanlık değişimlerine karşı hassastır ve özellikle loş ışıkta görmeyi sağlar. Kameralarda çubuk ve koni hücreleriyle elde edilen ayarlar yerine ışığı algılayabilen görüntü sensörleri düşünülmüştür. Geçmişte ise bu amaçla fotoğraf filmleri kullanılıyordu. Karanlık bir ortamdan aydınlık bir ortama geçtiğimizde gözümüz bu değişime uyum sağlar. Çubuk hücrelerindeki ışığa karşı duyarlı olan molekül rodopsindir. Aydınlık bir ortamdan karanlık bir ortama girildiğinde çubuk hücrelerinde ilginç bir şekilde rodopsin üretilmeye başlar. Böylece retinanın ışığa hassasiyeti artar. Bu süreç yavaş gerçekleşir. Bu nedenle gökyüzü gözlemlerinde çok parlak olmayan gök cisimlerini çıplak gözle fark edebilmek için belirli bir süre karanlıkta kalınması tavsiye edilir. Karanlık ortamdan aydınlık ortama geçildiğinde başlangıçta her şey çok parlak ve beyaz görünür. Ancak bu durumda çubuk hücrelerindeki rodopsin molekülleri parçalanır ve çubuk hücrelerinin etkinliği azalır. Böylece renkleri algılamamızı sağlayan koni hücrelerinin ışığı algılama gücü çubuk hücrelerininkinden baskın hale gelir ki uzmanlar buna gözdeki duyarlılık yöntemi diyorlar. Kameralarda ise farklı aydınlık ortamlarına çözüm arayışları devam etmekle birlikte biraz önce anlattığım gözdeki duyarlılık yöntemi yerine görüntü sensörünün ISO değerleri olarak bilinen ışığa duyarlılık ayarı değiştirilir. Bilim insanlarının ve mühendislerinin gözden de esinlenerek kamerayla ilgili ulaştıkları teknik seviyenin oldukça iyi bir noktada olduğu uzmanlarca ifade ediliyor. Kim bilir bu çalışmalarla kameralar çok daha iyi seviyelere taşınacaktır. Bizler de bir yandan gözdeki mükemmelliğe hayranlıkla bakarken bir yandan da bu konudaki teknolojik gelişmeleri alkışlamaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın, videolarımızı beğenin ve sevdiklerinize tavsiye edin. Yeni bölümlerde görüşmek üzere, sevgiyle kalın.